Temu ile ilgili bomba bir iddia Türkiye'nin gündemine oturdu. Temu'ya erişim engeli geleceğine dair inanılmaz derecede her yerde yazılar yazılıp çiziliyor. Bu işin aslı nedir diye araştırırken kanalı takip edenler yakından bilecektir. 1 Nisan itibariyle e-ticaret tarafında çok büyük bir yeni döneme başladık. Bu dönemle beraber artık yurt dışından alışveriş yaptığımız platformların ve oradaki satıcıların temsilci bulundurma zorunluluğu ülkemize getirilmiş oldu. 1 Nisan'dan itibaren artık böyle. Bununla alakalı da henüz herhangi bir firma temsilci bulundurmaya dair bir adım atmamış. Hal böyleyken de Temu'ya erişim engeli gelecek, gelmeyecek, işte Ticaret Bakanlığı'na sorular sorulmuş vesaire, Temu'yu kapatıyorlar gibi birçok taraftan bu tarz söylemleri duyuyorum. Bakanlığın yaptığı açıklama Temu'ya dair herhangi bir erişim engelinin olmadığını, böyle bir durumun söz konusu olmadığını şimdilik belirtti. Ama ülkemizde Temu'nun da temsilci bulundurmayla alakalı da somut bir adımı da yok. Tabi böyle giderse, temsilci bulundurma zorunluluğu yerine getirilmezse Ticaret Bakanlığı büyük ihtimalle açıklama yapacak. Şu kadar gün süre kardeşim. Bu kadar gün sonra, atıyorum ben kafamdan şu an sallıyorum. 90 gün içerisinde temsilciyi getirdin. Getirmedin mi? Benim ülkeme sana tamamen kapatıyorum diyebilir. BTK'dan Temu.com'a, siteye, web siteye tamamen bir erişim engeli gelebilir. Bu noktada da Temu'dan asla alışveriş yapamayacağımız anlamına da geliyor olabilir. Belki VPN'lerle web siteye girebiliriz ama diyelim sipariş verdik. Gümrükte ürünler takılacak büyük ihtimalle, çünkü Temu ülkemizde yasak hale gelmiş olacak. Dolayısıyla siparişi verdik bir türlü, gümrüğe geldi. Nereden? Temu'dan. Bütün ürünler gümrükte takılı kalabilir. Yakinen de bu tarz gelişmeleri de takip ediyorum ama şu an itibariyle içimiz rahatlayabilir. Güzel bir şekilde verilenler doğrultusunda alışveriş yapabileceğiz. Bu noktada gönlümüz an itibariyle ferah ama ilerleyen günlerde bu durum tamamen değişebilir. Herhangi bir değişiklik olduğunda da sizlere hemen jet hızında bir videoda hazırlayacağım. Bu tarz gündemler için, teknoloji ve otomobil haberleri için, ürün incelemeleri için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.